Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cities Skylines'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Oyuna başlamadan önce aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Suç oranı çok yüksek diyor. Hemen şuraya bir polis yeri yapmakla başlayalım şöyle. Dur, yanlış aldık, yanlış aldık. Şuraya bir polis karakolu ama aslında ha, dur, şuraya küçük bir şey yapalım. Şuraya korusun yeter. Tamam, şöyle eklediğimiz zaman şuraya tamam. Oradaki suçları alır. Şimdi arkadaşlar bu bölümde şurada ham madde sıkıntılarımız varmış. Birazcık depolarla uğraşacağız. Şuraya büyük bir depo yapmayı düşünüyorum. Ama depo bizi kurtarır mı emin değilim. Mesela şöyle şuraya yapabilir miyim? Şöyle güzel dursun, tamam mı? Böyle hani etik bir görüntüsü olsun. Yani etik ne, böyle güzel bir şey olsun. Tamam, şuraya yaptım bir tane depo. Bakalım şöyle. Ne diyor? Kaynak seçilmedi. Depolama. Aa, baya baya bir şey varmış. Dur. Şimdi petrol ürünleri, petrol ürünleri olsun. Depolama modu doldur, doldur. Sonuna kadar doldur. Bir saniye, petrol ürünleri. Depolama, çalışan şu bu diyor. Aa, böyle böyle depolar yapacağız o zaman. O zaman bu depolar için şuraya ayrı bir şey mi yapsak ki? Aha, buraya elektrik yok diyor. Lan biz buraya elektrik taşımamışız. Dur, şuradan şuraya hemen bir elektrik getirelim. Dur. Bu düzelsin. Birazcık şu oyunu hızlandıralım. Tamam, biz buraya nasıl şey getirmeyiz ya? Biz burayı unutmuşuz. Tamam. Şimdi o depoları taşıyalım. Tamam mı? Depolar için şurada güzel bir yer bakalım şöyle. Bütün depolar orada olsun. Şu tarafımız bize mi ait? Şöyle bir bakalım şuradan. Aa, şurası bize ait. Depoları o zaman şuraya yapalım. Tamam mı? Depolar buradan böyle gelsin. Hatta şuraya sanayi bölgesi yapalım. Dur. Nasıl yapıyorduk onu? Şurada boyamalı bir şey vardı ya. Dur, sanayi bölgesi. Vallahi unuttum nasıl yaptığımızı. Dur bakayım. Bu ne? Aa, bu şey. Anladım. Yolun kenarına yapıyorlar ya onlardan. Bitki örtüsü. Hey, bak burada bak detaylı detaylı şeyler yapabiliyormuşuz. Tamam, okey, anladım bunu. Bu ne? Derin kanal. Kanal yapabiliyormuşuz. Bak. Hey. Bak, suyu taşımak için birebir. Tamam, dur. Bunları öğrendiğimiz iyi oldu. Allah. Suyu bu tarafa taşıtırdık tabi. Dur, o iner kendi kendine. De inşallah iner.
İnşallah <laughs> inersin diyoruz. Dur. Şöyle bir bakalım şimdi. Yol alalım bir tane, tamam mı? Aha, şuradan mı yapıyorduk yoksa? Dur, burada değil, tamam. Şimdi şuradan bir yol alalım. Depolara giden, tamam mı? Çift taraflı. Bak, işsizlik oranları artıyor. Bu niye böyle oluyor ya? Yeterli ham maddeden dolayı muhtemelen. Şimdi buradan balıkçılar geliyor. Şöyle böyle derken şuradan gelsin ya. Dur. Bizim neresi? Aa, orası olmaz. O zaman şuradan gelsin. Tamam. Şöyle gelsin, tamam mı? Biz buraya depolarımızı kuralım. Burada depolarımız olsun. Şurada tabii buraya su hattı da taşımak gerekiyor otomatikman. Şöyle suyumuzu taşıyalım. Tamam. Şimdi sen depo gel bakalım şuraya. Bütün depolarımız burada olacak. Şuradan şöyle başlasın. Şimdi bu ne? Petrol ürünleri deposu. Depolarımız büyük büyük olsun. Küçük depo olmasın. Oyunu birazcık hızlandıralım. Tamam. Şimdi şöyle bir depo kuracağız şuraya ama aa, oraya bir de elektrik yapmamız lazım. Dur, o elektriği de çözeriz şimdi. Aha, on iki bin böyle yaparız. on iki bin de böyle. İnşallah yeter. Bu ne diyor? Şimdi bize ne lazım? Bize ne lazım depolama için? Dur. Doldur diyelim. Bize birazcık maden ürünleri lazım. Maden ürünleri koyalım buraya da. Tamam. Bizim burası depo yerlerimiz arkadaşlar. Madenler için gerekli bütün şeyler burada olacak. Ürünler için yeterli alıcı yok. Aa, dur, şuradaki çıkmışların hepsini bir yıkalım. Dur, çıkmışları yıkalım ki yerine yenileri gelsin. Bu sanayiyi bir düzenleyelim şöyle ya. Başka mesela şurada ne diyor? Bina boşaltılıyor. Dur. Boşalt. Tamam, bunları hep boşaltalım ya. Şurada da bir boş alan vardı. Nerede onlar? Hala mı boşaltılıyor ya? Burada ne diyor? Çevre kirliliğinden vatandaşlar hastalandı. Tamam, bunları taşıyacağız, merak etmeyin. Bunlar ne diyor? Çöpler birikti diyor. Oğlum hem hastalanıyorsunuz hem çöpler birikti diyorsunuz lan, bir karar verin. Dur o zaman. Şöyle bir şey yapsak. Çöpler için şöyle birazcık arttıralım. Sonra çok araç var. Tamam. Çöpe yatırım yaptık. Ee, buraya ne yapacağız başka? Şuradan bir yol çekeceğiz mecbur. Şuraya bir çöp atık tesisi kuracağız mecbur. Oğlum çok karışık oluyor var ya. Hep bak böyle oluyor. Dur şuraya bir çöp. Tamam. Şuraya bir tane yapalım da onlar çöplerini şimdilik burada kullansınlar. Umarım azalır çöplerinizin şeyi. Tamam tamam, azalacak azalacak.
Tamam, gidiyor tek tek. Oğlum bunları illa bunu iyi güzel diyoruz da ben oraya nasıl şey yapayım şimdi ya. Neyse boş ver. Şimdi şurada bizim sorunlarımız var. Yer kalmadı. Tamam. Binayı başka bir test geçir. Binayı başka bir test geçir. Tamam. Atık yakma tesisimiz vardı zaten. Burada ne diyor? Ürünler için yeterli alıcı yok. Tamam. Şurada da çöpler birikmeye başladı. Evet. Sıkıntılarımız yine başladı. Çöp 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 çöp. Tamam. Sizin şuraya da bir tane çöplük yapalım. Bura neymiş? Tamam. Şimdiki inşaat bedeli şöyle nasıl yapabiliriz? Şuradan yine bir yol çekeceğiz mecburen. Hep şehirden uzak olmak zorundayız arkadaşlar. Dur. Tamam. Şöyle geldik. Şuraya bir tane çöplüğümüzü kuramadık. Çünkü eğim çok fazlaymış. Dur. Eğimi düzeltmemiz lazım. O zaman şöyle yapalım. Dur. Bu yolu şuraya taşıyalım. Tamam mı? Çöpü de şöyle şuraya koyalım. Ha. Böyle orada takılsın kendi kendine. Şurada ne var? Şurada bir sıkıntı varmış. Burası da mı sanayi bölgesi? Tamam, bizim şu an şehrimizi geliştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yeterli alıcı yokmuş. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz. Nüfus lazım bize şu an. Aşırı nüfus lazım. Şimdi bizim nüfuslarımız nerede? Burada. Bizim nüfusu geliştirmemiz gerekiyor. Ama onun için de burada millet hasta oluyor işte. Dur. Şöyle, tamam mı? Dur, sanayinin gelişimi için bunu yapmak zorundayız. Şöyle ta şuraya kadar gelsin. Tamam mı? Oradan da gelsin. Şöyle. Şöyle. Ve de şöyle yollar yapalım. Dur. Nerede o? Şuradan al. Tamam. Birazcık eğimli buralar da yapacak bir şey yok mecburen. Şu tam sanayi bölgesinin oraları da kurmak istemiyorum aslında. Dur, şu, şuraları hep al. Konut yap buralara. Şu boyamayı bir boş ver. Dur. Dur ya, şu geniş yok mu? Ha. Tamam. Tamam. Şuraları da şöyle doldur ha.
Tamam, mis gibi bak, mis gibi. Oğlum burada birazcık konutları arttıralım ya, yapacak bir şey yok. Nüfus lazım, alıcı lazım, yoksa kapatıyorlar dükkanları. Tamam. Şimdi şuraya bir de su taşıyalım. Su, su önemli biliyorsunuz. Sonra ağlıyorlar su yok diye. Dur, şurada nereler açıkta kaldı? Şuralar açık. Bir de şöyle açık. Tamam. Şurayı da suyla bağlayalım. Ha. Tamam, mis gibi. Şimdi şura boşaldı mı? Daha boşaltılıyor. O sıkıntılı. Şimdi bak, elektrik santrallerimiz var. Şu boş yerlerin hepsini bir yıkalım. Tekrardan yıkalım. Oğlum ben niye her seferinde bu kadar uğraş uğraş yapmak zorunda kalıyorum? Bir yere yapıyorum, bir yer gidiyor. Orayı yapıyorum, oraya gidiyor. Bir dengeli bir şey yapamadım. Dur bakalım. Şuraları da kır. Şu an tamam, nüfusun şeyini hallettik. Ee, sorununu. Şu an hiçbir şeye talep yok. Güzel. Gelirimiz de iyi. Şuradaki boş evleri de yıkalım. Başka başka nerede var? Şurayı da yıkalım. Şurayı da yıkalım. Tamam, şurada bir tane evsiz varmış. Şurada, burayı da yıkalım. Yani büyüdükçe sorunlar artıyor arkadaşlar. Cidden bak. Ben yıkıyorum, onlar şey yapıyor. Ah. Ah. Sen de git. Sen de git. Var mı başka boş? Şurada var diyor ama ben göremedim bir türlü. Nerede? Ha, şurada. Bir de büyük fabrika yani ha. Oğlum niye gidiyorsunuz hepiniz? Yeterli ham madde yok. Ham maddeyi nasıl şey yapacağım? Ne, ne mesela burası? İşte balık kroket fabrikası. Buz küpü fabrikası. Yani şuralara iyice depo mu inşa etmem gerekiyor? Anlamadım ki. Tamam. Şuralara full depo yapıyorum buralara. İyiyim, çok fazla diyor. Tamam. Tamam. Doldur. Un, cam, eşsiz fabrika ürünleri, petrol ürünler, orman ürünleri, tarım ürünleri. Petrol. Tamam, bunu petrol yaptık. Doldur. Ürünler diyelim hadi. Şuradan bir yol çekelim şuraya.
Orada eğim fazlaymış. O yüzden orası sıkıntılı olacak gibi. Tamam. Şuradan bir de şuraya yol çekeriz. Tamam. Para biriktikçe oraya sanayi yapacağız arkadaşlar. Tamam. Anlaşıldı. Şimdi çöp sorunumuzu alma topraktan acayip bir fazla. Tamam. Aa, sanayiyi düzenlemek çok zor arkadaşlar. Cidden bak, sanayi yapmak aşırı zor. Şimdi şuralarımız kentleşti mi? Şurada bir sorunlarımız var mı? Bakalım şöyle, şuralar hala boşaltılıyor. Tamam. Şurası hastalanıyor ama yapacak bir şey yok yani. Mecburen öyle olması gerekiyor. Çünkü çöp sıkıntısı da yaşamak istemiyoruz. Burası ne? Burası da sanayi bölgesi. Aslında bak. Bir saniye. Aklıma bir şey geldi. Şimdi şuraları iş yeri yapalım. Tamam mı? Şuraları geliştir. Tamam. Buralar gelişsin. Buralarda su falan her şey var. Okey. Elektriğimizde sıkıntı yok. Elektrik zaten burada acayip geliyor. Balıkçılığımız var. Tamam. Aa, büyük kent olsun. Güneş enerji santrali, atık santrali. Tamam. Tamam, bir sürü güzel şey gelecek arkadaşlar. Şu şeyimiz bir artsın, nüfusumuz. Çok az insan kaldı. Şu an güzel artıyor. Şuralara insanlar gelirse inşallah. Boşaltma tamamlandı. Tamam. Mis gibi. Şimdi ben bu çöpleri nereye taşımam lazım? Çöpler bak burada olacak, tamam mı? Gel. Seni de al. Sen de şuraya gel. Tamam, sonra bak ağlayacaklar bana da, neyse. Ne diyor? Boşaltmayı durdur. Tamam. Tamam, şimdi rahatınıza bakın. Eğer çöp derseniz var ya bak. Şuralarda alan var mı peki? Yok. Şuraları da evi koyalım. Tamam. Tamam. Şuraya aldık. Buraya işte iş yerleri falan yaptık. Şuralara da iş yerleri yapalım. Şuralara nüfus yapalım. Şurada güzel binalarımız olsun. Aslında şu orta alan boş kaldı bak. Buraları da değerlendirebilirim. Şu an yetmiş iki bin para oldu. Oo, güzel. Şeyde gelmek üzere, nüfus da artacak şimdi. Şuraya bir depo daha kuralım. Hatta depo kurmayalım çünkü alan gelecek birazdan. Dur, az kaldı, az kaldı. Nüfus geliyor arkadaşlar. iki yüz elli bak. Şu an acayip hızlı artıyor nüfusumuz. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Bak çöp diyor bak, çöp. Çöp sıkıntısı diyor. Ha, arttırdık mis gibi. Şimdi aa, alan açamadık. Remote özellikle. Dur. Şimdi neler gelmiş bir bakalım şöyle. Atık işletme konusu. Atık işletme konusu. İlacı geri dönüşüm. Tamam. Toplama geçici olarak depolama için çöp kaynağı kullanılır. Depolama atıklar artık işletme konusu atık edilebilir. Tamam. Atık Bir şeyler diyor, bir şeyler diyor, ben anlamadım. Bu ne? Eko su içerisinde, su hizmeti genişleten su altında içerisinde soprak kirliliğinden etkilenir. Ha. Bu neymiş? Ölü yakma yeri. Ölüler kullanımı modern yolu termal enerjidir. Hadi bir tane ölü yakma yeri yapalım. Yaksınlar ha. Hepsini yaksınlar. Ah, ölülerinizi yakın burada. Sonracığıma nereye yapalım? Bakayım burada da suç oranları yüksekmiş. Şuraya bir polis merkezi lazım. Dur. Aslında şöyle diyor ki şey, şuraya bir tane yap diyor da işte bu da olmaz, boş ver. Hı. Şöyle koyalım ya. Tamam, tamam, şuraya koyalım bir tane. Tamam. Kütüphanemiz, üniversitemiz. Üniversitemiz var mı? Bir tane üniversitemiz varmış. Şuralarda bak hiç eğitim yok. Şuralara eğitim koymamız lazım. Dur. Şuralar. Hiç eğitim bak sıfır sıfır dur. Tamam. Şuralara hep üniversite yerleştirelim. Ama bizim amacımız sanayi yapmak. Dur parayı çarçur etmek ya. Şimdi üçüncü borç yeri mi açılmış? Aa. Daha bunlar ödemesi var. Kalan ödeme on sekiz bin. Kalan ödeme bu. Hadi bunu da aldım. Al, al bunu da aldım. Zamanla öderiz bunu. Şimdi devam. Paramız düşecek mi? Gelen para yok. Şimdi şuraları birazcık daha depoları arttıralım arkadaşlar. Tamam mı? Her şeyin deposu olsun burada. Şöyle. Bina yol kenarına yapılmalı. Bina yol kenarına yapılmalı. Eğim çok fazla falan fistan. Şimdi bunu da dolduralım. Bunu da ne bileyim. Mesela burada ne var? Petrol. Petrol ürünleri, maden ürünleri, ürünler. Ne yok? Tarım ürünleri yok mesela. Burada aslında tarım ürünleri olsun. Tamam. Şuraya bir depo daha yapalım. Ama eğim niye o kadar oluyor ya? Şu toprağı bir düzeltelim birazcık. Ay. Bir tık sıkıntılı oldu arkadaşlar. Bir saniye. Şuralar doluyor mu şu an, ben anlamadım. Dur. Şuraları şöyle alırsak. Şöyle düzeltirsek biraz. Ha. Tamam. Şuradaki eğimi düzeltmemiz lazım bizim. Şuraları şöyle düzleştir, düzleştir, düzleştir.
Bu sefer de aşağıya mı sıkıntı oluyor acaba? Mesela bunu azaltmamız lazım bizim. Buradaki eğimi. Ha. Tamam, azaltan bu, azaltan bu. Tamam. Şurayı şöyle azalt. Burayı da azalt. Şuradaki eğimi düzelt. Bir şeyler yapabildik mi bakalım. Yok, eğim hala fazla. Neyse şuraya yerleştir ya. Şuraya yerleştir, bir şey olmaz. Bunu da böyle yerleştir. Ha, şuraya oluyormuş. Bunu da buraya yerleştir. Elbet bir yerine oluyordur. Şimdi ah bunu da yaptık. Doldur. Hayvansal ürünler. Doldur. Ne bileyim. Ah, bunu da plastik. Ah. Aha, elektrik sıkıntısı çekiyorlar. Dur, şuraya bir baraj lazım. altmış dört volt. on iki volt. Dur, elektrik çok sıkıntı. Tamam. Şimdi buradan bu gelecek. Bina yol kenarına yapılmalı. Şundan da yapalım bir tane. seksen bin liraymış. Bunu da şöyle şehrin merkezine yapmak istiyorum. Ama merkeze yapamıyorum. Nereye yapabilirim? Şöyle güzel bir yer olsun ya. yüz altmış volt üretim. Olur, olur, olur. Güzel olur. Ah, bu da, bu da burada dursun ya. Tamam. Al size güzel bir elektrik santrali. Şimdi burası üretim yapıyor mu? Çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Dur, buna buradan bağlantı yapmamız lazım değil mi? Dur şöyle yapalım o zaman. Şuradan şuraya bir bağlantı. Alan boş değil. Nasıl boş değil? Tamam, şöyle yaptık. Bir şeyler oldu ya herhalde. Dur bakayım, şuralar geçecek mi şimdi elektrikleri? Elektrik sıkıntımız geçiyor mu? Geçti, tamam. Oha, dur bakayım. Oy, bizimkilere bak. Nasıl geçiyor lan, tiplere bak. Tamam. Şu an normal çalışıyor. Tamam, hiç sıkıntı yok. Oraya barajımızı yaptık. Bak sanayiyi cidden çok geliştirdik ama bak. Sanayi cidden çok güzel oldu. Şu an şehrimizde ne gibi bir sıkıntı var? Ne ihtiyaçları var? Şuralar acayip boşalmış. Ne istiyorsun? Allah seversen. Ne ham madden eksik senin? Bu benim tarzım. Ne ham madde yok. Neyin yok mesela? Ne? Söylemiyordu. Atık su taşıma sistemi. Ne?
Ne diyor? Bu lazım mı diyor. yirmi bin lira. Tamam, birazdan alırız bunu. Birazdan alacağız. Tamam. Boşaltanlar olmuş, gidenler olmuş. Bilmiyorlar ki bu şehir bak ne kadar güzel bir yer olacak. Hiç farkında değiller. Anca gidiyorlar. Bak şurada iş yerlerimiz mevcut. Her şeyimiz var. Gül gibi geçip gidiyoruz. Bunların hepsi tek tek gidiyor. Giderseniz gidin kardeş. Bunu da şöyle yol ağzına kuralım. Ah. Tamam. Bu ne? Binayı başka bir tesise geçir. Boş ver, geçirme. Kentimize bilgisayar var. Endişelenme. Su zamanla buharlaşacak. Tamam mı? Nerede? Binayı sel mi basıyor? Dur. Bunun yüzünden mi? Taşıyamıyoruz mu? Bu niye öyle oldu? Dur bakayım, bunu yerini değiştirebiliyoruz mu? Bina kıyıya yapılıyor. Ben nereye yapıyorum? Dur, bu sefer de bağlantıları gitti. Dur bir saniye. Şimdi rota o zaman şuradan şöyle mi oluyor? Geçersiz şekil. Dur bir saniye. Bu balıkçı rotası. Rotayı nasıl siliyoruz? Şuradan geldin. Tamam. Şuradan. Ya bu rotayı nasıl sileceğiz? Bir saniye. Karıştı şu an. Rota karıştı. Tamam. Şuradan da bu geldi. Şuraya bağlandı. Okey. Tamam. Rotada bir sıkıntımız var mı? Yok. Burası da suya şey oldu sanırım. Şuranın yol bağlantısı var mı ya burayla? Tamam, bir sıkıntı yok gibi şu an. Bunu da su basmaz inşallah. Ayrıca şu an bak biz burada elektrik üretiyoruz, tamam mı? Dur burayı da şehirle bağlayalım da sonra sıkıntı yaşamayalım. Tamam, buralara bak, buralar manzaralı evler. Tamam, birazcık dağınık yerleşim oldu. Ama olsun, buralar hep güzel yerler. Şuralara şöyle evler yapalım. Burası sanayi bölgesi. Buraya dokunmayacağım. Aha, çöp sorunları var. Ha, çöpleriniz biriksin, aferin size. Bak burası hastalanıyor. Niye? Çünkü çöplerin hepsi orada. Vallahi dertleri bitmiyor arkadaşlar. Bu ne ya? Vallahi dertlerini bitiremedik bunların.
Bak gideceğim, tamam mı? Şimdi bak şuraya yapacağım şöyle bir şey. Hani ne faydası olacak size? Ah, yaptım. Tamam. Hani ne faydası oluyor ben anlamadım ama dursun bakalım orada. Aha bu ne? Yer kalmadı. Boşalt. Başka bir tesize geçiyor. Boşalt. Atıkları yak. Oğlum çöpler şimdi yine sorun olacak ya. Öf, bu çöplerden ne çektik ya? Vallahi çöplerden bıktım. Şu neymiş? Ürünler için yeterli alıcı yok. Oğlum kaç tane şey yapacağım ben size? Ne kadar bina yapacağım ben anlamadım ki. Al şuraya da bina yapak ha. Ah, buralara da hep bina yapacağım. Ah, siz var ya, siz kaşındınız. Alın size zibil milyon tane alıcı. Yani sonunda yine bana patlayacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şuraları şöyle ekleyelim. Al size alıcı. Nerede o büyük binalar? Ah. Alın size alıcı. Daha ne alacak size bu alıcılar ben anlamadım. Tamam. Ama aslında alıcıları diyor ya, o acaba şirketlerden bahsediyor. Şuralardan bahsediyor bence de. Dur orayı da halledeceğiz. Bekle. Suyu getirelim önce bir şuraya. Önce şuraya bir suyu getirelim. Tamam. Suyu getir. Tamam. Şimdi şuraya da bu ne? Büyük su kulesi. Tamam, bu dursun. Yok yeter ya. Atık transfer tesisi doldu. Oh sen de doldu. Tamam. Oho o geliyor, o gidiyor, o doluyor, o şey oluyor. Ben anlamadım vallahi bu iş. Tamam arkadaşlar, evet bu videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Sonraki videolarımızda artık şuralarımı düzenleriz. Sanayide baksana. Ham madde yok diyor. Depolar var, şunlar var, bunlar var. Hala anlamadım. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Şehrimize neler ekleyebiliriz? Fikirlerinizi bekliyorum. Benim yanlış yaptığım şeylerde sizin tavsiyelerinizi de bekliyorum. Şunu şöyle yap diyebilirsiniz. Bunu düzelt, şunu yap diyebilirsiniz. Şimdiden görüşmek üzere sonraki videomuzda. Hoşça kalın.